Herkese merhaba. Bugün sizlerle daha önce öğrendiğimiz Kirigami tekniğini kullanarak güzel bir çalışma yapacağız. Güzel bir manzara resmi çalışması çocuklar. Evet, sizler de aynı şekilde manzara resmi yapabileceğiniz gibi farklı konuları da Kirigami tekniğini kullanarak ele alabilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Hadi bakalım. Evet çocuklar, Kirigami tekniği ile güzel bir manzara resmi çalışacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz bir adet kağıdımız, makasımız ve stik yapıştırıcımız. Resmimizin içeriğine göre, kullanacağımız renklere göre de renkli değişik renklerde fon kartonlarımız olacak. Evet, şimdi herkes hayalindeki manzara resmini Kirigami tekniğiyle hayata geçirsin bakalım. Başlıyoruz. Evet. Şimdi bunu katlıyorum. Katladım. Şimdi artık kesmeye başlayabilirim. Şimdi güzel kırmızı bir ev yapmak istiyorum. Evet, öncelikle resmimin içindeki elemanların neler olacağına karar vermeliyim. Bunun için de şöyle bir şey yapıyorum. Benim resmimde küçük bir kara parçası olacak, bir toprak parçası olacak, bir adet ev olacak, evimin çatısı olacak, üçgen bir çatısı olacak, güneşim olacak, yeşil ağaçlarım olacak ya da yeşilliklerim olacak. Belki küçük bir arabam olabilir. Belki uçuşan kelebeklerim olabilir, gökyüzünde bulutlarım olabilir. Önce bunları zihnimde bir tespit edip bu şekilde hazırlamam gerekiyor. Sonrasında hepsini bir anda yapıştırmaya başlamalıyım ve resmim bitmeli.
Evet, artık yapıştırmaya başlıyoruz. Ne kadar büyük kelebekler oldu derseniz de tekrardan biz resim yapıyoruz ve özgürüz diyebilirim. Resim yaparken çocuklar bazı şeyleri kuralın dışına çıkartabilirsiniz. Çünkü bu bizim resmimiz. Ben de kelebeklerimi vurgulamak istedim. O yüzden kocaman kocaman yaptım.
Evet çocuklar, çalışmamız bitti. Biz bu çalışmamızda kirigami tekniğiyle manzara resmi yaptık. Sizler de istediğiniz şekilde manzara resimleri yapabilirsiniz. İhtiyacımız olan malzemeler evimizde olan malzemelerdi. Bir kağıdınızın, bir makasınızın ve bir yapıştırıcınızın olması yeterli bu çalışmaları yapmak için.